Kadınım, göğsümde bıraktığın acıya rağmen ağlarken yüzüstü yatabiliyorsam hala, yine de iyi insanlarla karşılaş diye dua ediyorsam Allah'a, sana olan sevdamdandır bilesin. Hakkında kötü bir baht dileyecek kadar aşağılamayacağım kendimi. Bu dünyada kim ne yaparsa bir tek kendine yapar. Birinde iyi kalmak da kötü anılmak da herkesin kendi eseri. Bende güzel kalmadıysan kabahat benim değil. Sen de biliyorsun. Hep iyi niyetimden dolayı kaybettim.
Yoruldum yorgunum dert dinlemekten, sızlayan günüme gün eklemekten, sabır kapısına gidip gelmekten, soran yok bilen yok ben ne haldeyim. Soran yok bilen yok ben ne haldeyim. Düştüm bir çukura, halım hal değil. Dünüm elden gitti, bugünüm sefil. Dermanın yok ise dostum önümden çekil. Soran yok bilen yok ben ne haldeyim. Soran yok bilen yok ben ne haldeyim.
Bu hayatta o yapmaz, o gitmez, o söylemez dediğim kim varsa beni hep aldattı. Beni hep yanılttı. Ama hiçbiri senin kadar derine bırakmadı acısını. Hayatımdaki hiçbir kayıp senin kadar koymadı bana. Sana da çok görmüyorum aslında. Sen de haklısın. Herkes haklı. Sadece ben haksızım bu diline yandığımın dünyasında. Bir tek ben hak ediyorum yüzüstü bırakılmayı, kandırılmayı. Ne yaparsın işte. Her şey gibi iyi niyetinde fazlası zarar. Kimse zorla sevdirmedi kendini. Hiç kimse zorla güvendirmedi. Ben yüreğimin cezasını çekiyorum. Yani kimseye kırıldığım falan yok. Ama şu var ki çok ders aldım. Aldığım her darbeyi tecrübe diye etime çeltik attım ben. Çok şey öğrendim nihayetinde. Bundan daha fazlası olamaz dediğim her şeyin daha fazlasını gördüm. Artık hiçbir şeye şaşırmam bu hayatta. Hiç kimse beni hayal kırıklığına uğratamaz. Ben son yaprağımı sende döktüm.
Bağrıma yağmur olmayan kimseye çiçek açmam bir daha. Hayat devam ediyor işte. Kimin nereye gittiğinin ya da kimin nerede kaldığının bir ehemmiyeti yok. Yastığa başını koyunca birçok şeyin pişmanlığıyla kalbin sıkışmıyorsa ne ala, ne güzel. Gerçekten hür bir vicdan gibisi yok. İnsan herkesi affediyor da bir tek kendini affetmeyi başaramıyor. Dilerim bir gün kendini bağışlamayı başarırsın. Ben seni çoktan affettim. Bir zamanlar aşktın, gönülden düştün. Sonra kabuk oldun, yaradan düştün. Bunlar sana son sözlerim. Kabuk düşünce yaranın bir hükmü kalmazmış. Şimdi hükümsüz bir acısın bende. Kimin gözlerine güldüysen artık ona ağla, ona düşün, ona üzül. Ben bir daha acımam sana. Kadın, acımam. Bilesin, bilesin.
Bir türlü kendime varmadı yolum. Tükendi nefesim, yoruldu ruhum. Sırtımdan kendimi atsam diyorum. Soran yok, bilen yok, ben ne haldeyim. Soran yok, bilen yok, ben ne haldeyim. Düştüm bir çukura, halım hal değil. Dünüm elden gitti, bugünüm sefil. Dermanın yok ise dostum önümden çekil. Soran yok, bilen yok, ben ne haldeyim. Soran yok, bilen yok, ben ne haldeyim. Soran yok, bilen yok, ben ne haldeyim.